Ne haber bro, nasıl gidiyor?
İyilik abi işte ne olsun.
Kahve kaldı.
Hala aynı abi. İşte uğraşıyoruz okul, spor, iş güç.
<laughs> Güzel. Arkadaşlar, Kemal benim yeni trainer. Vücuttaki son zamanlardaki değişimi Kemal sayesinde yapıyoruz şu anda.
Estağfurullah, kendisi emekleriyle kendisi iyi çalışıyor. Ben sadece birkaç ufak şeyleri değiştiriyorum, o kadar.
Miami'deki spor salonuna gidiyoruz arkadaşlar. Powerhouse diye bir yere. Haftada kaç antrenman yapıyoruz şu anda Kemal?
Haftada 6 yapıyoruz. Push pull leg, push pull leg, off. Bazen işte antrenmanların seviyesine ve sertliğine göre push pull leg'den sonra off veriyorum. Ondan sonra bir daha push pull devam ediyoruz. Bana kalırsa aynen haftanın 6 günü.
6 şu anda. Hatta 7'ye zorlamaya çalışıyor da ben izin vermiyorum 7'ye şu anda arkadaşlar. Her gün burada buluşuyoruz arkadaşlar.
Evet. Aynen.
Kahvemizi içiyoruz. Joe and the Juice'da. Burası tam gym'in altında bir yer. Şöyle gösterelim hatta ufaktan YouTube'a.
Da burası AVM gibi bir şey diyebiliyorum ben ya. Üst katı falan da var.
Burası tren istasyonu aslında.
Ha o benim gittiğim tren istasyonunun aynı yer.
Aynen. Tren istasyonuna yukarıdan da çıkabiliyorsun burada. Ve sağ taraftan da eşim oturuyor orada bu arada. Sağ taraftan da şeye gidiyoruz, spor salonuna gidiyoruz. Şimdi geçelim antrenmana ya. Hazırsan.
Geçelim.
Hazır mısın?
Hazır, ben doğuştan hazırım. Her zaman dediğim gibi abi. Bana mutlu olayım, mutsuz olayım fark etmez ya.
Hadi bakalım.
Her türlü antrenman da yapılacak.
Arkadaşlar, videoyu durdurun. Bu arkadaşın yaşını tahmin edip yorumlara yazın arkadaşlar şu anda. Şimdi arkadaşlar şey hazırlıyoruz. Neydi bunun ismi?
Esansiyel amino
Esansiyel amino asit.
Çekeceğiz.
Sözlerimiz de çok şey ama güzel. Let's go, let's go. Sen istiyor musun? Niye içmiyorsun sen? Bana aldırdığın işi kendin içtiriyorsun.
I make him take vitamins every day now.
Oh yeah, vitamins is like one of the top things.
Yeah.
He's like, this many vitamins?
Bro, we take like 7-8 vitamins nowadays for the first time.
Takes him like 10 minutes.
Yeah.
20 tekrar da ölüm gibi ölüm. Nasıl? Nasıl hissediyorsun?
Süper.
Ağırlıkların hepsini mi basıyorsun?
<laughs>
Çok iyi. Şimdi ne yapmaya gidiyoruz?
Spor.
Squat, hadi bakalım. 25 burada yok. Şurada.
Al. Harbi yiyince 10.
Harbi yedi daha bir gün oldu oğlum.
Tamam işte zaten. Hem de geceden
Şimdi çekme abi, bittim zaten derken yakaladım. Evet arkadaşlar, siz de bu yaşta böyle bir kilo basmak istiyorsanız üzgünüm ama basamazsınız. Yapacak bir şey yok.
basarlar abi, neler neler var.
<laughs>
Sadece emek.
Antrenman sonundayız arkadaşlar. Bize neydi bunun? Curl neydi?
Calf raise.
Calf raise yaptırıyor arkadaş bize şu anda. Spordan çıktık, para harcamayla alakalı bir sohbet ediyorduk. Tam kamerayı da açalım dedik aynı zamanda.
Aynen.
Ne anlatıyordun tam sen?
Ya şimdi mesela ben Amerika'ya geldiğimde herkes şey zannediyor işte. Ya bu çocuk nasıl Amerika'da yaşıyor işte. Ailesinin çok zengin olması lazım. Ailesinin çok işte para vermesi lazım işte. Zengin çocuğu. Mesela biz şimdi Canberk abiyle bir akşam yemeği yedik. Somon ve bir tane işte rice bowl yedim. O da aynı şekilde bir tane rice bowl yedi ama somon yerine tavuk göğsü var onda. Bir de işte yenge de yedi. Mesela hepsi 30'ar dolardı. Mesela 90-100 dolar bir akşam yemeğini ödedik yani. Yani o bizim yediğimiz şeyi sen evde yapsan 8 dolar. Dışarıda satıyorlar sana sırf bir ismi olduğu için ya. Size sadece söylemek istediğim şey hani paranızı sağa sola çok saçmayın.
Arkadaşlar kahve aldık. Antrenman sonrası. Hava bayağı bozdu. Şu anda o manzaranın olduğu yere doğru gidiyoruz. Bakalım orada da yağmur yağacak mı ama çok güzel, ilginç şeyler oluyor orada genelde. Farklı sporlar yapan insanlar oluyor. Bakacağız şimdi.